Mevlana'nın öğütleri ile hayatı anlamak. Zamanın gürültüsü arasında kaybolduğumuz bir dönemde yaşıyoruz. Bireysellik artmış, kalpler pas tutmuş, kelimeler ok gibi olmuş, bakışlar uzaklaşmış. Oysa yüzyıllar öncesinden Mevlana gönül dilinden konuşmaya devam ediyor. Mevlana'nın öğütleri günümüzde halen daha geçerliliğini korumakla birlikte insan olmayı hatırlatır bize. Her birinde bir sükûnet, bir derinlik, bir çağrı vardır. Ne dilersen dile der Mevlana. Ama sonunda Allah'ın senin için dilediğine razı ol. Bu cümlede bir teslimiyet değil, bir huzur gizlidir aslında. Çünkü insan her şeyi kontrol etmeye çalıştıkça yorgun düşer. Oysa razı olan kalp en sonunda huzuru bulur. Bir başka öğütte şöyle fısıldar: Geçmişin kapısını kapat. Çünkü orada artık kimse yok. Ne kadar zarif bir öğüt. Bizse geçmişin gölgeleriyle savaşırken bugünün ışığını kaybediyoruz. Oysa Mevlana der ki, her yeni gün içimizde yeniden doğan bir fırsattır. Ve en çok da şu kıssadan hisseyi almamız gerek. Kalp kırma. Çünkü kırdığın yerden sen de geçeceksin. Ne ince bir adalet, ne büyük bir uyarı. Hayat yankı gibidir. Söylediğin, yaptığın, dokunduğun her şey bir gün geri döner. Kimseye kırgın durma. İçi dolu bir bardağı havada, elinde ne kadar tutarsın? Bir müddet sonra yorulur, yük olur, bırakırsın masaya. İçinde taşıdığın öfke, küskünlük, kırgınlık da öyle. Sana yük olur. Affet, rahatla. Sana kendini affettirmek isteyenleri de görmezden gelme. Mevlana'nın öğütleri birer nasihat değil, birer aynadır. Her biri insanın kendine bakmasını ister. Sabırda, sevgide de, affedişte de hep merhamet vardır.